Sen işte, sen. Olmuyor işte. Göğüm, güneşim, sesim, sessizliğim. Ahım, ahvalim, anlatamadığım. Sustukça öldüğüm, konuştukça boğulduğum. Yaram, devam, ilacım sen. Sen işte sen.
Çekilmez hayatmış, bitmiyor yüküm.
Yaşama inadım, canımı alanım, ömrümü çalanım, gözyaşı sağanağım. Sen işte, sen.
Verilmiş hüküm. Bana düşen işte sigaram ve sen.
Sen işte sen. Vakitsiz gelen baharım, çiçeklerimi açmadan solduranım, uykuyu bana haram kılanım, düşlerimi çalanım, ruhum, revanım. Sen işte sen. Kabrim, evvelim, ahirim, dilim, dudağım, su diye arandığım, satırlarımın ahı, kelimelerimin ücrası, cümlelerimin son noktası. Sen işte sen. Cennetim, arafım, sıratım, uçurumun kenarında ölüm diye yalvardığım, cehennem narında yaktığım. Sen, kirpiklerimde müjganım, oturup ağlaştığım, yaşam diye sarıldığım, ölüm diye arandığım. Sen işte sen.
Bana düşen işte sigaram ve sen.
Bana düşen işte sigaram ve sen. Sesimle kurşuna dizdiğim, karanlık sokaklarda izin aradığım, Tüm duvarlarına üstüme yıkanım.
Karanlık. Efkar da Kasten.
Olmuyor. Olmuyor işte.
Delilik yapasım geliyor bazen.
Olmuyor işte.
Beni tutan inan sigaram ve sen.
Sigaram ve sen. Canımı yananım, ruhumda sızlamayı bırakmıyorum.
Bugünden sonra olur mu yar?
Göğüm karanlık, güneşim doğmuyor. Seninle de,
Bana düşen işte
sensiz de Olmuyor işte.
sigaram ve sen. Sigara.
Olmuyor.
Sesinde can buldum, sözünde ruhumu gömdüm. Sen işte sen, kabirim, ahirim, sıratım, arafım, beni benden öldürenim.
Kafamda intiharı düşüm zaten.
Sen işte, sen.
Bu gece beklemek sabrıma düşen.
Gitmem gerek
Şimdilik
senden uzaklara.
sigara.
Ölüm diye arandığım, yaşam diye sarıldığım, yaramı kanatan ilacım olanım.
Bu gece beklemek düşen.
Gitmem gerek, gitmem gerek.
Şimdilik masam
Olmuyor işte,
ve sen.
olmuyor işte. Sen işte sen.
Karanlık mahzen.
Sana düşen,
Efkar elime vur.
bana kalan sigaram ve sen işte.
Bugünden sonra olur mu yar benden? Bana düşen işte
Düşen işte sigaram ve sen.
Kalbimde odalar karanlık mahzen. Efkarda beynime vurur.
Efkar da beynime vuruyor bazen.
Delilik yapasım geliyor.
Delilik yapıp ölesim geliyor bazen.
Beni tutan inan sigara
Bana kalan sigaram ve sen.
sen. Bugünden sonra olur mu yar bizden?
Olur mu yar bizden?
Bana düşen işte sigaram ve sen.